Sporda yaşanmış en ilginç anlardan bahsettiğimiz video serimize devam ediyoruz. Sizler için yine eğlenceli görüntülerin yer aldığı bir video hazırladık. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Videomuza geçtiğimiz günlerde Paris Saint-Germain'le Başakşehir arasında oynanan maçta ırkçı saldırıya uğrayan Pierre Webo ile başlıyoruz. Başakşehir yardımcı antrenörü Pierre Webo, P S G maçında dördüncü hakem Sebastian Coltescu tarafından ırkçı saldırıya uğramış ve mücadele iki takımın da ırkçılığa karşı birlik olması sonrasında bir sonraki güne ertelenmişti. O anlarda yaşananlarsa kameraya işte böyle yansımış. Ünlü tenisçi Djokovic'i eğlenceli ve komik tavırlarıyla tanıyoruz. Fakat şimdi izlediğiniz görüntüde Djokovic karşımıza bambaşka bir şekilde çıkıyor. Kaybettiği sayı sonrası çok sinirlenen ünlü tenisçi sinirden raketini paramparça etmiş. Wimbledon tenis turnuvasında ilginç bir olay yaşanmış. Serena Williams ve Venus Williams'ın çiftler ilk tur maçında bir topu karşılarken dengesini kaybedip kendini bir seyircinin kucağında bulmuş. İzleyicilerin kahkahalara boğulduğu olayın ardından devam eden maçı Williams kardeşler kazanmış. iki bin on yedi yılında o dönem Real Madrid'de top koşturan yıldız futbolcu Ronaldo gördüğü kırmızı kart sonrası hakemi böyle itmişti. Ronaldo bu hareketinden sonra büyük tepki görmüş ve bu davranışı nedeniyle beş maç ceza yemiş. Yok artık diyeceğiniz bir anla videomuza devam ediyoruz. Kayak turnuvasında havada uçup görüntü alan drone bir anda yere düşüp neredeyse büyük bir felakete yol açıyormuş. Ama neyse ki kayakçı kıl payı kurtulmuş. Balotelli her zaman göz önünde olmayı ve şovu seven bir futbolcu. Ancak bu özelliği Balotelli'nin başına çoğu zaman iş açıyor. Tıpkı bu pozisyonda olduğu gibi. Yıldız futbolcu topa düzgün bir şekilde vursa yüzde yüz gol olacakken o yine şov yapmayı seçmiş. Yaptığı bu hata sonrası ise teknik direktör tarafından azarlanmasına neden olmuş. Yine bir tenisçi ve yine çok sinirli. Nick Kyrgios maçta o kadar sinirlenmiş ki uzunca bir süre sakinleşememiş. O anlarsa kameraya işte böyle yansımış.
Sahaya mayosuyla inerek Şampiyonlar Ligi finaline damgasını vuran Rus modelde sıra. İspanya'da oynanan Tottenham Hotspur-Liverpool maçında bir isim goller ve pozisyonlardan daha fazla dikkat çekmiş. Sahaya mayosuyla inen gizemli güzel tüm dünyayı şaşkına çevirmiş. Finaldeki futboldan daha fazla konuşulan bu kişi bir model. İsmi ise Kinsey Wolanski. Sıradaki görüntüde ise futbolcu fark etmeden kadın hakemin göğsüne dokunuyor. Kadın hakemse hiç beklemediği bir anda gelen bu dokunuşta hayli şaşırıyor ve böyle bir tepki veriyor. Amerika'da oynanan beyzbol maçında kadın muhabir tribünde son gelişmeleri aktarıyor. O esnadaysa elinde et var. Lezzetli görünen et taraftarlardan birinin ağzını sulandırmış olacak ki ortaya bu komik görüntüler çıkmış. Dünyanın en tuhaf yarışmasıyla videomuza devam ediyoruz. Sahnedeki bu iki kadın birbirlerinin popolarına tokat atarak yarışıyorlar. Kazananın neye göre belirlendiğini ise bilmiyoruz. Eğer siz bu yarışmaya dair bir şeyler biliyorsanız yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Şimdi ise futbolda yaşanmış tuhaf anlardayız. Birbirlerine sinirlenen futbolcular kameralara oldukça garip şekilde yansımışlar. İşte futbolda yaşanmış en garip anlardan bazıları. Eski Amerikan futbol oyuncusu Joe Namath bir maç sonrası saha kenarında röportaj yapıyor. Fakat alkolü biraz fazla kaçırdığı için kadın muhabire hayli zor anlar yaşatıyor. Sıradaki görüntüler bir diğer tenis maçına ait. Bu sefer sayıyı kazandığı için sevinen tenisçi raketini fırlatmış. Fakat raket maçın hakeminin kafasına denk gelmiş. İşte o talihsiz an. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Beyzbol maçında tribündeki iki çocuk kendilerine atılan topu yakalamaya çalışıyor. Küçük kız yakalamış da. Fakat hemen yanındaki kadın kızın elinden topu alıp yerine oturmuş. Çocuklarsa üzgün bir şekilde yerlerine geri dönmüşler. Eminiz kimse bir basketbolcunun hedefinde olmak istemezdi. Hele ki bir N B A sporcusunun, öyle değil mi? Hakemse hiç beklemediği anda aldığı bu sert yumruk da çaktırmasa da epey afallamış olmalı. Maçın kazananı kameralara zaferini gösterirken yanına gelen modele biraz fazla sarılmış. Boksörün samimiyeti ise modeli rahatsız etmişe benziyor.
Yarış sonrası kupalarını alan yarışçılar zaferlerini şampanya patlatarak kutluyorlar. Ancak birincilik kürsüsünde bulunan yarışçı bunu biraz abartmış gibi görünüyor. Videomuzun son sırasındayız. Yurt dışında düzenlenen bir atletizm turnuvasından kaydedilen görüntülerde kameralara ilginç anlar yansımış. İşte kadın atletlerin yarış öncesi ve sonrası halleri.